Önümde dikilip durmayın. Allah Allah.
Şöyle buyurun efendim. Şöyle buyurun efendim. Şöyle buyurun. Şöyle buyurun efendim.
Böyle terbiyesizlik yok. Böyle terbiyesizlik yok.
Bakın arkadaşlar vekilin bak bırak. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Seviyesiz, saygısız.
Ne yaptığını zannediyorsun?
Hayır. Bırak. Bırakın hadi.
Buyurun vekilim.
Ayıp ya size.
Buyurun vekilim, buyurun.
Her gün karşı karşıya geliyoruz.
Vekilim tamam buyurun.
Size talimat verildi diye
Vekilim.
Bu ülkede hiçbir şey değişmiyor. Faşizm durduğu yere. Rezalet efendim. Rezalet.
Sayın vekilim bu kadar size yaptığımız kibarlığa.
Tamam, Siz işinizi yaptınız, biz de işimizi yapıyoruz.
Vallahi
Tebrik ederim. Türkiye Büyük Millet Meclisi burası. Hepinizi tebrik ederim. Bravo. Bravo.
Hürmetlerimizi arz ediyoruz.
Bir de saygılısınız değil mi? Kolundan sürükleyerek tuvaletten alarak götürdünüz. Siz sürüklediniz. 19 yıldır bu yalan 19 yıldır bu yalan.
Bir çekin arkadaşlar.
Emir elimizdeymiş. Emir iki koluna girdi adamı.
Affedersiniz arkadaşlar.
Eşofmanlarıyla götürmek miydi?
Ömer Hoca'yı maalesef ki pijamalarıyla birlikte namaz kılmaya çalıştığı yerde lavabodan pijamalarıyla zorla kaçırdılar.
Emniyet müdürü olarak Kaçır kaçır. İleride emniyet müdürü olarak görürüz.
Evet, gördüğünüz gibi bu kadar.
90'larda da bunu gördük.
Bu kadar. Yani yüzlerce, yüzlerce polis memuru.
80'lerde de bunu gördük. 60 yaşıma geldim hep aynı şeyi görüyorum.
İşte şu an arkada da bu kadar kişi. 94'ten bugüne maalesef ki hiçbir şey değişmedi. Ve şu an herkes başka başka yerlere dağıtılıyor.
Evet. Bravo. Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Göstereyim. Alın.
Onur oldu, onur bu, onur.
Alın. Bu meclisin içerisi
Gerçekten. Onur oldu. Bir tane vekili bunca emniyet görevlisiyle almak.
bu durumda.
Gel deyince çünkü gelmeyecekti. Bravo Mustafa Şentop.
Büyük Millet Meclisi'nde Mustafa Şentop'un aslında
Evet, geçmek zorundayım.
her ne kadar bakın her taraftan kolluk güçleri çıkıyor.
Şu anda zaten gerçekten
Ki aralarında bu arkadaşların bazıları vekiller, bizler de dahil olmak üzere hani çelme takan, kolumuzdan tutan, darp eden şeyler de oldu, kişiler de oldu.